Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Zula Mobile videosu çekeceğim. Eğer videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnşallah zevkli bir maç olur. Siz de keyif alırsınız.
Katliam.
Toplu katliam.
Çoklu kıyım.
İki kişi aldım arkadaşlar.
İlk kan.
İki kişi, iki kişi aldım ama la tamam tamam anladık onu.
Bombacı. İki kişi. Lider katil.
Anlat. Ha, üç oldu. Bakalım bu sefer sayacağım ya. Daha fazla adam öldürmüşüm gibime geliyor. Az kill almışım gibi oluyor. Ya niye öldürüyorsun onu, ben alacaktım onu bombayla. Ha, geliyor geliyor geliyor.
İki kişi.
iki değil dört oldu, dört etti.
Asist kralı.
Ha, vallahi yukarıdan bir kişi geliyorlardı, zar zor kaçtım. Evet geliyor şimdi, çıkacak çıkacak. Çıksana lan. Neyse Muammer kaçarsan iyi, kaçamazsan kaçamazsın. İki kişi vardı. O ne lan? Adama bak. Lan ölsene lan, ölsene ölsene anas. Aha. P iki yüz.
Tam kafadan. İki kişi.
Çok vallahi olur gibi oldu ama iyi öldürdüm yani. Keskine yatıyordu. Aldık. Aha.
İntikam.
Ya o vallahi.
Üç kişi.
Mala bak mala. Ey buradayım lan salak.
Tam kafadan. Kasap.
Adamlar mal abi ya. Aa bak iyi kaçtım, ondan da kaçtım.
Asist kralı.
Bir de silah bulabilirsek var ya. Yani en de sonunda olacağı buydu. O değil, biz kaç kaç kişi öldürdük onu saymadık ya. Kalk ayağa, kalk ayağa ya. Ya siktir, ne diye vuruyorsun ya? Duvarın arkadan çıkmadan pompalıyla aldı ya. Ha, kaçıyor.
İntikam.
Ya intikam pomp. Ana pompalı değilmiş lan. P iki yüzmüş. Patla patla.
İki kişi.
O da benim canımı bayağı bindirdi ama bombayla. Ben onu patlattım.
Ya s**t ya. Aa. Dağıtsana lan.
İki kişi. Üç kişi. Kasap.
Oh my god.
Kişi ya. Adam iç, adam içimden. Lan ne o beni öldü. Ha zaten oyun bitmiş anasını satayım. Ben de diyorum niye ölmüyor? Bakalım. Birinciyiz on dört kille. İyi.
Maçı kazandın.
Abi. Yine havuz partisine girdik arkadaşlar. Yine burada oynayacağız.
Lider katili.
Oynandı. Yine başladık. Ne ara lider oldular anasını satayım. Oo adam için iki nasıl oluyor böyle bir şey ya?
İntikam.
Geber. Size bak ya. Şu malda bok var oyuna giriyorsun ya. Madem oynamayacaksın. Kill kazandırıyorsun karşı taraf anca. Ben seni savunma... Ah oynamaya başladı şimdi. Mal.
İki kişi.
O, o ne yapıyor? Bıçak mı geliyor la o?
Üç kişi. Lider katili. Kasap.
Biri de keskin yola keskin değil ki mal. Keskin gibi niye ateş ediyor o zaman? Hadi gelin hadi bekliyoruz hadi. Şuradan mı geliyorsunuz? Hadi gelin. Bak yine bomba attı. Bombadan bile kaçmıyor. Beyinsiz ya. Aklını sapını se ben senin ya.
Asist kralı.
Ya nasıl asist kral ya. Adam canını bize aldı. Ha geliyor yine.
İki kişi.
Bunun silahı güzel ya. Baksana şuna bak. Bizimkinin doksan mermisi var adamın. Oo, sen git sen kaç yukarı. Of!
İki kişi.
Beni öldüren. Daha demin beni öldüren. Lan ya sıçacağım bu bombalarınıza sizin ben ya. Nerede la oğlum? Ay aman kodum geber. Şerefsizler sizi ya. Aha. Senin kafana kafana basacağım. Kaçma lan. Kaçma lan. Hangi birini iki kişiler ya? Lan Çerkezoğlu. Seni, sen alacağım oğlum. Ya çık la korkma la, çık la çık. Neden korkuyorsun, çık. Ha bir şerefsiz de burada var. Tüh pompalıymış lan bu. Of of. Şu. Adam havaya havaya her yere ateş ediyor, adam yine bizi öldürüyor ya.
İntikam.
Böyle de olmuyor, böyle olmaz beyler. Şuna bak ya. Bir kaydıraktan çıkıyor, bir bahseden çıkıyor. Bu mallar harbi iyi yürek yemiş.
Lider katili.
Sikeyim ben sizin bombanıza ya. Ne yapıyorsun lan piç? Ben beni öldüren.
İntikam.
Ne oldu? Korktun mu?
Tam kafadan. İki kişi.
Of of of. La bu değil oğlum, benim silahım nerede ya? Yine biz öldük. Aferin size. Aferin. Ha, ilk üçe bile giremedik ya. Çok kötü bir video.
Maçı kaybettin.
Evet arkadaşlar. Eğer video beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.